Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyor burası?
Hiç fark etmez beyefendi, hiç fark etmez.
Burası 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 Lime
İnsanlar istediği gibi giyinir, sizi hiç ilgilendirmez.
E tamam işte.
Hiç ilgilendirmez.
Güzel.
Hiçbir şey söylemeyin.
Siz nasıl rahatsız olmadınız böyle bir durum?
Siz nasıl rahatsız oldunuz acaba?
Ben rahatsız klip ne alaka hanımefendi, şimdi bir şey diyeceğim.
İnsan değilsiniz de ondan.
Siz siz rahatsız olmuyor musunuz böyle durumda?
Niye rahatsız olayım ya?
He, şu kafanda, kafasındaki sizi rahatsız etmiyor mu?
Niye rahatsız olayım?
Çok garip yani. Rahatsız edici bir durum değilse bundan on yıl önce, yirmi yıl önce niye bunları üniversitelere almıyorlardı?
Kardeş kardeşe düşmüş. Sen sen ufaksın, bundan otuz otuz beş sene önce sağ sol dalgası vardı biliyor musun?
Hı hı.
Kardeş kardeş öldürürdü. Sen bunları görmediğin için sana bunlar şey gelir. Böyle şeylere inanmayın. Ne güzel bir ülkede yaşıyoruz kardeşim.
Yani. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şamiloğlu. Arkadaşlar bugün çok farkındalık yaratan bir sosyal deneyle birlikte sizlerleyim. Videoyu çektik bitirdik. Çok güzel tepkiler çıktığına inanıyorum. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Bugün bana Ece yardımcı olacak. Ece ne haber? Nasıl gidiyor?
İyiyim, senden ne haber?
İyi, ne yapalım? Ece ile bugün arkadaşlar Müslüman bir kadını aşağılama sosyal deneyi çektik. Ece'yi aşağıladım. İnsanlar da bana tepki gösterdi. Tep- harika tepkiler vardı.
Harika tepkilerdi gerçekten.
Özellikle şu psikolog olan kadın vardı ya, çok iyi konuştu.
Çok iyi konuştu.
Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Şöyle otursam sorun olur mu sizin için?
Bakar mısınız ya? Bir yol soracaktım da.
Yok, buraya sorma ya. Sorma. He? Suriyeli misin?
Ne alakası var?
Şu giyinişine bir baksana.
Ne varmış benim giyinişimde?
Şu ninja gibi giyinmişsin, şu hali haline bak. O kafandaki ne? Arabistan'dan mı geldin? Yani yalla yalla, yalla Arabistan'a.
Evet, Arabistan, evet Arabistan'dan geldim. Aynen.
Mesela siz neden böyle giyiniyorsunuz? Takınca ne anlıyorsun o kafandakini? Ben hoşlanmıyorum.
Yani şöyle, e, siz hoşlanmayabilirsiniz ama herkesin kendi fikri, özgür iradesi var.
Heh. E tamam, şimdi kafandakini o kafanı kafan terlemiyor mu yani, bir şey olmuyor mu ya da?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu e, Allah rızası için yapıyorum. Olduğunu.
Pardon, pardon ben.
Bir de maske takarsanız.
Tamam. Yok sağ ol abi.
Lütfen açıp Kur'an okuyun. E, Kur'an okuduktan sonra biraz daha farklılaşabilir. Tabii ki ateist de olabilirsiniz ya da Müslüman değil Hristiyan da, bunlar da çok normal. Olağan, bunlar sizin dini bakış açınız olabilir. Ben bunlara saygı duyuyorum.
Hı.
Ama aynı şekilde ben de kendim saygı duymak istiyorum. Evet, ben tamamen tesettürlü olmak isterim elbette. Bu zor bir şey. Nefsi olarak bir yol aslında. Bu yol içerisindeyiz. E, ya ben kendim o şekilde bakıyorum ama bu noktada e, birbirimize saygı duyarsak daha iyi yaşarız, daha rahat yaşarız. E, sorabilirsiniz, çok da güzel. Neden kapandınız, bu şekilde nasıl bakıyorsunuz demek var. Bir de kafandakine bakar mısın demek var. Yani şöyle söyleyeyim. E, ben kendim bir senedir kapalıyım.
Hı.
Kendim açıkken ve kendimi nasıl hissediyorsam o şekilde yaşamaya bakıyor oldum.
Hanımefendi şöyle otursam sorun olur mu size? Sağ olun.
Pardon, bakar mısınız ya? Bir adres soracaktım da.
Bize sorma ya.
E, Neden?
Sorma, istemiyorum ben. He, şu giyinişine, kıyafetine baksana. Suriye, Suriye'den mi geldin sen?
Giyinişim,
He?
Münasebet canım, kıyafetine göre şey mi olur?
Ya beyefendi nasıl konuşuyorsunuz ya?
Buyurun hanımefendi, ben cevap vereyim.
Yok abi yürü.
Ya bu nasıl bir terbiyedir?
Tamam.
Nereden aldın terbiyeni?
Hayır ne yani gerçekten.
Ne alakası var?
Ne münasebet.
Şu tarafa geçsene şey.
Hayır canım, istediği yerde durabilir.
Ya lütfen ya.
Hanımefendi lütfen ya, kımıldamayın bile, ne münasebet.
Ben rahatsız oldum hanımefendi ya.
Siz rahatsız olduysanız kalkıp gideceksiniz beyefendi.
Şu gi- giyinişine, kıyafetine bir baksanıza.
Kalkıp gideceksiniz. Sizi hiç ilgilendirmez.
Ne abi?
Sizin böyle konuşmanızdan da ben rahatsız oldum.
Ya ablacığım yani kaçıncı yüzyılda yaşıyor burası?
Ne yapacağız şimdi? Hiç fark etmez beyefendi.
Burası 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 laik bir ülke.
Hiç fark etmez. Sizi de hiç ilgilendirmez.
Burası laik bir ülke. Ben ben böyle
Layıksa insanlar istediği gibi giyinir. Sizi hiç ilgilendirmez.
E tamam işte.
Hiç ilgilendirmez.
Allah Allah. Ya siz niye bu siz rahatsız olmadınız mı?
Bu yaptığınız çok büyük saygısızlık.
Ben rahatsız ol.
Hayır, hiç de rahatsız olmadım. Çok da sevdim. Şöyle gelir misiniz hanımefendi, ben yardım edeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey söylemeyin.
Siz nasıl rahatsız olmadınız böyle bir durum?
Siz nasıl rahatsız oldunuz acaba?
Ben rahatsız ol klik kılın ha, hanımefendi.
İnsan değilsiniz de ondan. Gelin buyurun, ben size göstereyim.
Hanımefendi.
Lütfen. Oturduğunuz yerde kalın.
Şey hanımefendi.
Ee,
Bir, bir, bir böyle bakar mısınız?
Ne oldu?
Bir böyle bakar mısınız? Aslında biz bir sosyal deneye dahil oldunuz şu anda.
Hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz. Ee, hepimizin yaşadığı standartlar farklı, yetiştirme tarzlarımız farklı, bakış açılarımız farklı. Şimdi mesela ben öfkelenseydim size ya da ters bir tepki yapsaydım belki benimle ilgili daha farklı algılarınız olacak.
Hı
Biraz daha esnek bakmak. Mesela ben başta öfkelendim size ama bunu göstermek istemedim.
hı.
Yani olabilir bunlar ama bunlar konuşulacak, sorulabilecek şeyler. Bunlar normal ya, sorabilirsiniz. Neden kapalısınız?
Hı hı.
Bunu ama şu şekilde değil. Ya şu kafana bakar mısın değil. Hani bunu nasıl düşündüğünde bu şekilde yaklaşıyorsun? Hayata bakış açın ne?
Ümraniye tarafına gideceğim de ben.
Büyük e, tiyatronun arkasında.
Hı.
Pardon, bakar mısınız? Bir adres soracaktım da.
Yok sen bize sorma ya. Şöyle geç, şu tarafa geç, sen yoluna bak ya. He?
Ya alt tarafa adres soracaktım.
Sen Suriyeli misin?
Ne alakası var ya?
Şu başındakine baksana.
Özgür bir ülkede yaşıyoruz kardeşim, dediğine bak ya.
Hadi hadi. Hadi yürü git. Hadi git buradan hadi.
Ben mi çıkarıyorum rezilliği?
Bak hanımefendi de rahatsız oldu. Hanımefendi rahatsız olmadınız.
Ya hanımefendi bence senden rahatsız oldu.
Ben karışmıyorum vallahi.
Karışmıyor musunuz?
Terbiyesiz.
Karışmıyoruz diyor. Ben karışmıyorum diyor. Evet, tepki yok. Şimdi kafana onu taktıktan sonra sen, sen kendini Müslüman zannediyorsun değil mi?
Elhamdülillah Müslümanım ben. Sen nesin? Yahudi falan Hristiyan mısın?
Ya benimle atışma. Sen benim sıfatımda kıratımda değilsin, anladın mı?
Valla ben de senin seviyene nasıl düşüyorum hayret ediyorum şu an.
Hadi hadi. Aha. Ha, aşağıdan yukarı inilmez. E, çıkılmaz.
Uğraşma.
Yukarıdan aşağı mı?
Uğraşma değmez.
Ne alaka? Hanımefendi şimdi bir şey diyeceğim. Siz, siz rahatsız olmuyor musunuz böyle durumda?
Niye rahatsız olayım ya?
He, şu kafandaki, kafasındaki sizi rahatsız etmiyor mu?
Niye rahatsız olayım?
Çok garip yani.
Ben şahsen bir ate ateist olan insanla da konuşabilirim.
Hı hı.
Ee, Hristiyan olan bir insanla da konuşabilirim. Hatta öğrenmek isterim. Hani nasıl bakıyor hayata?
Hı
Bu noktada şöyle bakmak lazım. Benim perspektifimde kıssalara bakabilirsiniz. Ee, Kur'an açıp okumak da istemeyebilirsiniz ama hadisler var. Bunlara bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bazen yadırgadığımız, ki benim de yadırgadığım durumlar olabiliyor.
hı.
Ama He, insanız, hata yapabiliriz. Kuluz, hata yapabiliriz. Kul ne demek? Hata yapan demek. Hepimiz hatalar yapabiliriz. Hepimiz hayatta kimse dört dörtlük değil, kimse mükemmel değil. Eğer ki bu konuda bazı e, düşünceleriniz, yaklaşımlarınız varsa bunları araştırın. Ben de araştırayım. Mesela siz hangi açıdan bakıyorsunuz? Ben de bu açıdan araştırayım.
Hı hı.
Bakayım, değerlendireyim. E, mutlaka kapalı olan insanlar da araştırmıştır bunu. Mini etekli giyen bir kadına da saygı duyuyorum. O da kadın çünkü. Olağan bir şey ve ben ona hani ya şu haline bak, kılık ya bak, bunun hesabını verecek misin? Öbür de demem. Çünkü onun hesabını kendi verir. Ben de kendi hesabımı kendim veririm. Ama burada dünyada birlikte yaşamamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani mesela hanımefendi bilmiyorum deme, diyebilirdiniz. Rahatsız olursunuz belki.
Hı.
Hanımefendi bilmiyorum ya, yandaki bayana sorabilir misiniz? Diyebilirsiniz mesela. Mesela siz benim yanıma oturmak istediniz. Ben size şunu diyebilirdim. Hayır beyefendi oturmayın. Ben tesettürlü bir insanım değil ama demedim. Buyurun oturun. Bunu ortaya koydum. Bana rahat ettirecek şekilde o şekilde bir oturduk. Sonuçta siz de insansınız. Ben de insan olabilir.
Hı.
Ne gerek var? Niye gerginlik olsun?
Çok açıklayıcı konuştunuz gerçekten.
Evet, çok teşekkür ederim. Şey, e, siz okuyor musunuz bu arada?
E ben psikoloğum.
Psiko, psikologsun bu arada.
Aha, evet.
Ee, arkadaş bizim ekipten kendisi.
Pardon, bakar mısınız? Bir yol tarifi soracak.
Bize sorma ya, yürü. Buradan yürü hadi.
Ne oluyor ya?
Hadi Arabistan hadi yallah. Şu giyinişine, kıyafetine bak.
Ne var ya? Ne var benim kızım?
Hadi yürü ya.
Terbiye, terbiyeni takın önce.
Ya hadi hadi.
Allah Allah, terbiyesiz.
Oğlum kadın kalktı ya. Kadın kalktı. on saniye daha erken gelsek olay tamam ya. Uf.
Ne on saniyesi ya? Bak kafama ya.
Abi şu kafasındaki te tesettürden rahatsız olmadın mı?
Yo, benim hanım da kapalı.
He? Ya abi ben se ben sev ben sevmiyorum abi.
Benim çocuklarım, anam da kapalı.
Senin ne abi anlamadım.
Sevmiyorsan terk et bu ülkeyi kardeşim. Allah Allah. Sana da bu ya.
Tamam kardeşim.
Ha işte bunların da yaptığı bu abi, rezillik çıkartıyorlar.
Kardeşim kapalı mapalı de benim anam da kapalı, ben Niğdeliyim.
Abi sen
Anam da kapalı, nenem de kapalı, eşim de kapalı, bacım da kapalı.
e abi ben şeyi anlamıyorum. Mesela neden kapalı? Mesela kapalı olunca ne oluyor?
Herkesin görüşüne saygı duyacaksın. Hiç gerek yok. İstediği gibi giy. Burası özgür ülke.
Hı hı.
Camiye de gidebilirsin, kiliseye de gidebilirsin. Sana şurada bir şey ise sana kimse karışmaz.
Hı hı.
Hiçbir şey. Burası özgür ülke. İstediği gibi giyinir, kuşanır, buna kimse karışamaz.
Böyle mi düşünüyorsun abi gerçekten? Yani
Düşünme, ben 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 böyleyim. Ben İmam Hatip mezunuyum.
İmam Hatip mezunusun.
Ha, daha şey.
Abi belki belki İmam Hatip okurken senin beynini yıkadılarsa abi.
Yok yok değil, değil.
Sen onun için de öyle düşünüyorsundur belki.
Yok. Sen,
Senin yapacağın da bu abi, rezillik çıkartıyor. Baksana abi rezil.
yok rezillik diye bir şey geldi. Efe, beyefendi dedi.
Abi adres sor. Ben de ben de güzelce dedim ki bana sorma.
Gördü bizi beyefendi plajlarda cılcıplak geziyor. Sen niye giyiyorsun? Ya sen Müslüman bir ülkede yaşıyorsun kardeşim.
Hı hı. Hı hı.
Sana kimse demiyor niye yapıyorsun, niye içiyorsun. Sen bunu
Düşünüyor ya.
Ya bir
Sen yanlış düşünüyorsun.
Kayseri'de, Niğde'de, Konya'da söylesen şimdi seni burada var ya bir sürü millet toplanır seni döver.
döverler miydi beni?
Tabii döverler.
Bir daha da ayağa kalkamaz.
Ya bundan mı anlıyorsunuz yani şiddetli ama sen DAEŞ'li misin?
Ama yok kardeş.
IŞİD'li misin sen?
Yok.
Suriye'de falan DAEŞ MAEŞ var değil mi? Bunlar bunlar Müslümanım demiyor mu?
Ee,
Müslümanım diyorlar, kafa kesiyorlar. Bunlar da onlar gibi işte.
yok abi, onlar İsrail'in, Amerika'nın oyunu kardeşim. Sen kendi bak ne diyorum ben.
He. Amerika'nın oyunu mu bunlar?
Kardeş kardeşe düşmüş. Sen sen ufaksın, bundan otuz otuz beş sene önce sağ sol dalgası vardı biliyor musun?
Hı.
Kardeş kardeş öldürürdü. Sen bunları görmediğin için sana bunlar şey gelir. Böyle şeylere inanmayın. Ne güzel bir ülkede yaşıyoruz kardeşim.
Yani. Ya Amerika'nın oyunu G T A beş Call of Duty abi yani.
Dört üç ben. Orada petrol var, benzin, para var.
Bunlar değil.
Adamlar oraları yıkmak için yapılan bu oyun. Sizler de işte bunlara genç olarak inanıyorsunuz. İnanmayın.
Abi isim neydi senin bu arada?
Benim ismim Ahmet.
Ahmet abi, biz aslında bir sosyal farkındalık projesi yapıyorduk. Aslında ben böyle bir insan değilim. Böyle olan insanları canlandırdım.
Heh.
Kameram var bak, simit tezgahının arkasından arkadaşım bizi çekiyor. Rahatsız edici bir durum değilse bundan on yıl önce, yirmi yıl önce niye bunları üniversitelere almıyorlardı?
İki sıfır yerlerde sus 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 sus.
Arabistan'a biletini ben alacağım. Biletini ben alacağım Arabistan'a.
Sus sus.
Hadi konuşmayı öğren ilk önce sen. Tamam sorma, buraya sorma hadi. Devam et hadi. Hanımefendi bir bakar mısınız?
Gider misin ya?
Yo yo şey pardon. Abla lütfen ağlama.
Niye böyle yapıyorsunuz ya? Hayır tamam iyiyim.
Ağlama. Heh.
Sinirlerim boşaldı sadece.
Tamam.
Kusura bakma, hakkını helal et gerçekten.
Yok. Helal olsun.
Hı hı.
Helal olsun.
Biz sadece insanların ön yargılarını kırmak için
Kırmak için böyle bir
Yok inanın o kadar sinirleniyorum ki ben bu hale.
böyle bir video çektik.
Bir de böyle birdenbire şahit olunca da
Evet ha.
bir su alıp gelin ben bir dakika.
gerçekçilerine de şahit olduğum için teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın gerçekten.
Estağfurullah tamam.
Abla inanır mısın? Hiç tepki vermeyene bile rastladık.
Hı hı. Evet.
Ay çok sinirlendim. <laughs> Olur mu öyle şey? Biz burada kardeşçe yaşamayacak mıyız ya?
Evet. Abla tansiyonu düşürdüm. Çok özür dilerim ya.
Yok yok tansiyonum falan düşmedi. Ben gerçekten bu tip olaylara gerçek hayatta da birkaç kez şahit olmuşluğum var.
Hı hı.
Ondan biraz da.
Ee, biraz ondan.
Mükemmel konuştun. Hani düşün, düşünce yapın gerçekten çok güzel. Biz insanlara bunun mesajını vermeye çalışıyoruz aslında. Ben normalde böyle bir insan değilim. Böyle olan insanların rolüne girerek <laughs>
Ya yani şey çok heyecanlı. Ben ağ böyle artık sinirlerim alındı yani.
evet. <laughs> Gerçekten çok açıklayıcı konuştun. İnanıyorum ki bu videoda da insanların hani kafasındaki belki ön yargıyı kırabiliriz diye düşünüyorum.
Bir şeyler katar.
Dilersen videoyu yayınlamak istiyorum. Şurada kameram.
Ne yapayım?
Şu an arkadaşım bizi çekiyor.
<laughs> Bunu ben birazcık dedim ki ne oluyor, tövbe estağfurullah.
<laughs> Gerçekten e, konuşma şeklin olsun, bana yaklaşımın olsun. Çok güzel konuştun, çok iyi yaklaştın.
Sesim çıktı mı ama
Evet, mikrofonum var üstümde. Yani şey, e, tepki vermeyen insanlar çıkabiliyor. Başının belaya gireceğini düşünüp uzaklaşan insanlar oluyor. E, sizin gibi tepki gösteren nadir. Genelde sert tepki gösteriyorlar.
Hı hı.
Ama sizin gibi yaklaşan insanlar bence her zaman kazanır diye düşünüyorum.
Kimse kimseye karışmaz.
Hı hı.
Özgür bir yerde yaşıyoruz. Kimsenin giyimine, kuşamına, herkesin görüşüne saygı duyacaksın.
Doğru abi.
Benim Kürt arkadaşım da var, Alevi de var, Sünni de var. Her çeşit Laz da var ama nedir olayımız?
Hı.
Herkes bir yaşasın kardeşim ya. İyi bir ülkede yaşıyoruz ya. Benim görüşüm yok.
Şey. Hı.
Sağ sol yok. Benden, ben, bundan büyük benim kızım var kapalı.
Hı hı.
Kapalıyı ayıplamayın.
Yok abi, ben kayıp kapalıyı ayıplamıyorum.
Ha.
Aslında böyle bir, bu bir canlandırmaydı. Kuzenlerim var, halamın oğulları, kız, <laughs> halamın oğulları kapalı diyorum.
Ya açmıyorum kardeşim.
Önemli olan insan olmak yani.
İnsan ol.
Abi ben kendime güldüm şu an. Halamın oğlu kapalı dedim ya. Ona şey yaptım.
Olur, olur, olur.
Bak abla beni bu arada dövecek gibi bakıyor. Ben iki adım geri kaçayım da.
Dövecek gibi
Vallahi çok sinir oldum.
<laughs> Çok özür dileriz.
Gerçekten çok sinir oldum ama karışmak istemedim.
Hı hı.
Sonuçta yani bilmiyorum etmiyorum buraları.
Hı hı.
Of.
Gerçekten özür dilerim.
Tamam.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Hakkınızı helal edin.
Şöyle şurada kameraya ufak bir el sallarsanız.
Şurada bir el sana.
Aa, <laughs> sadece öyle sallayacağım.
<laughs>